Paris'ten merhabalar. Moda ve Tasarımın kalbi Paris ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim dikiş dosyamı sizlerle paylaşacağım. Dikiş dosyam, dikiş teknik dosyam. Bunun içinde hemen hemen 30 tane bir dikiş teknikleri var. Kurallarına uygun ve sizlere aynı zamanda daha önce göstermiş olduğum egzersiz olarak çalışmanızı istediğim bu dikişlerim var. Şöyle göstereyim. Daha önce videolarımı, umarım videolarımı da izlemişsinizdir bu arada. Bunları paylaşmıştım. Yapmanızı tavsiye etmiştim. Böyle bir makine egzersizleri yapmanızı önermiştim. Umarım bunlarla başlamışsınız. Bunlar sizler için ilk özellikle dikişe başlayanlar veya az da olmuş olsa az bir düzeyde olan dikişi biraz tanıyan kişiler için de bahsetmiştim. Buradaki amacım size bu dosyayı hazırlamam, bu şekilde size göstermem. Gerçekten mesleğimizin çok önemli olduğunu, aynı zamanda bunların hepsinin videosu var ayrıca. Bunların videolarınızı da izlemenizi tavsiye ediyorum tabii ki kesinlikle. Düz bir dikiş diyoruz ama kesinlikle düz dikiş o kadar kolay değil. Dikişten dikişe fark eder. Çünkü dikiş teknikleri, dikiş çok çok önemli. Şu elimdeki İngiliz dikişi, daha önce bunu da gösterdim. Daha sonra da göstereceğim. Bu çok temiz, özellikle astarsız kumaşlarda kullandığımız dikiş. Çima. Çimayı hemen hemen her yerde kullanıyoruz. Her yerde çalışıyoruz. Bunların tabii ki şey yaparak, ne diyeyim, çalışarak elde etmeniz gerekiyor. Çok egzersiz yapmanız lazım. Bunun çalışması, overlock çalışmasının üzerine dikiş yaptım. Ama bunların da egzersiz yaparak ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Çima çalışması gördüğünüz gibi böyle bir çalışma. Bunlarda çok model yaratabiliyorsunuz. Çok yerde kullanıyoruz. Bunların tamamen çalışmamız lazım. Nervür çalışması da hemen hemen birçok gömleklerimizin, kadın gömlekleri üzerinde, hatta erkek gömleklerin üzerinde de ufak tefek de görebiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, bunları hemen geçiyorum çünkü çok fazla var. Mesela bu katlama dikiş. Bu katlama dikiş ne yapıyoruz? İnce bir kıvırma. Diğer tarafta yine bir ince bir overlock çalışmasını, overlock yaptıktan sonra kıvırdığımız yer bu çalışma. Bunun üzerinde katlama dikiş diyoruz. Şimdi yine katlama dikiş ama farklı farklı dikişler bunlar. O yüzden zaten ayrıca hepsinin videoları var. Bunları görmenizi istiyorum. Görüyorsunuz ilk önce bunlar hem astarsız kıyafetlerimize dikiyoruz hem de başka evde kullanacağımız eşyalarımızda da kullanabiliyoruz. Yani bir nevresim takım yaparken bile kullanabilirsiniz. İç çamaşırı veya spor bir kıyafetlerde kullanabilirsiniz. Mesela şöyle söyleyeyim, 3-4 türlü, bu da yine çımalı, gaze dikişli, aynı zamanda 3-4 türlü pantolon çeşitlerinde, yani pantolon, cin pantolon dikerken kullanacağımız dikişler. Dediğim gibi bunların hepsinin ayrıca videoları var. Mesela şu dikiş gerçekten yine katlama bir dikiş diyorum. Birkaç şeyini yaptım. Çünkü farklı farklı dikişler. Birisinin üzerinde şöyle göstereyim. Bir tane dikiş var. Diğer tarafında aynı çalışmanın üzerinde iki tane dikiş var. Aynı ne olmuş oluyor? Cin pantolon çalışmalarında veya spor çalışmalarda kullandığınız gibi kullanabiliyorsunuz. Ama çok temiz çalışan, yani astarsız olan özellik, temiz çalışan yani astarsız olan özellikle çalışmalarda çalışıyoruz. Burada sizlere bir de overlock çalışma, yani şu overlock, yuvarlak ve köşe çalışmalarını da göstermiştim, ele almıştım. Nasıl çalışıldığının videoları var. Bunları bakmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde bir dosya hazırlayın kendinize. Aynı çalışmadır bu. Dosya hazırlayın ve kendi mesleğinizin üzerinde ne kadar önem verdiğinizi ve bunların üzerinde de hem model yaratıcı, tasarımcı olarak da birçok şeyler elde edebilirsiniz. Mesela pili çalışmasında benim elde etmiş olduğum bir model var. Sizler de böyle bir şey yapıp hem kıyafetler üzerinde hem yastıkta dikebilirsiniz. Yani gerçekten bu tip çalışmalar oldukça enteresan. Özellikle ilk başlangıcınız için dikişi, daha tekrar söylüyorum, dikişi, makinayı tamamen hakim olmanız için bu tip dikişler size son derece önemli. Mesela bir pens çalışması. Pens çalışmasında ayrıca bir videosunu çektim. Onu da izleyin lütfen. Pens kesinlikle şöyle yanlış çalışılan pensler var demiştim. Zaten izah ediyorum. Onlara da iyi bakın penslerinizi. Pens çok önemli. Kıyafetin üzerinde pensin hata yapması son derece çirkin ve tabii ki işi bilmeyen kişiler tarafından yapılan şeyler. Bunlar çok önemli. Mesela tekrar söylüyorum, başka bir olay. Ne yapıyorum? Etek kıvırmalarını. Bu etek kıvırmasını makine üzerinde de gösterdim. Yani makinede de yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda el çalışmalarını da yapabilirsiniz. Ve Yine ince bir katlama dikiş. Bunların her ikisi de katlama. Birini daha geniş katlıyorsunuz, birini daha ince katlıyorsunuz. Ama bunların hem isimlerini hem terimlerini bilmeniz için bir meslektaş olarak sizlere tavsiye ediyorum. Tabii ki bu mesleğimi 40 küsür yıldan beri devam ettiğim için. Şimdi burada yine aynı, bunlara gerek yok. Yine pens çalışması. Mesela tekrar bir pens çalışması görüyor musunuz? Şunları bu şekilde bitirmeniz gerekiyor. Yani size anlatacağım o kadar çok şey var ki bir dosya hazırlamanızı tavsiye ederim. Mesela köşe çalışması. Köşe çalışmaların farklı farklı çalışılan köşeler var. İncesi var, genişi var. Tabii ki istediğiniz ve yapmak istediğiniz şeye göre de bağlı. Bunların hepsini bir araya toplamanız sizin için son derece önemli. Mesela bir volon çalışması. Burada volon nasıl çalışmışım? Yalnız daha sonra da geleceğim. Mesela bir büzgü çalışmasında 3 farklı büzgü çalışmamız var. Hatta 3-4 farklı büzgü çalışmalarımız var. Bir tanesi elde yaparak çalışabilirsiniz. Her iki elde tel alarak, bir tanesi de makinede bunu yaptığım gibi ama İşte dediğim gibi bunların videoları var. Alttan iplik çekerek yapıyorsunuz. Diğer taraftan da aparatını takarak büzgü elde edebiliyorsunuz. Tamamen konfeksiyon çalışması. Bu daha ziyade butik çalışması, haute couture çalışması. Aynı zamanda volonların etrafını nasıl bitirdiğinizi ince bir dikişle bitiriyorsunuz. Bunların tek tek videoları var. Bunları görmenizi tavsiye ederim. Yine aynı volon çalışması ama nedir? Bunlar bordönöz, daha ziyade bordönöz çalışmaları, daha ince, makine bile değil. Bunun özel bir ayağı var. Onunla çalışıyorsunuz ve fırfır çalışması. Fırfır çalışması gördüğünüz gibi en azından fırfırı nasıl yapıyorsunuz, elde ediyorsunuz. Şimdi fırfırı düz bir kumaşın üzerinde de elde edebilirsiniz. Birebir keserek de elde edebilirsiniz. Aynı zamanda yine düz olur. Yani burada sizin kullanacağınız yere ve modelinize çok fark ediyor. Bunların bütün çalışmaları size gerçekten daha sonra gözünüz önünde bulunması, bunlar sizin için son derece tasarıma tasarım katan, bilginize bilgi katan, en azından size her konuda yardımcı olan olacaktır. Mesela bir gipe çalışması. Gipe çalışması ne oluyor? İki türlü gipe çalışması var. Bir tanesi masara üzerinden masuraya sararak kullandığımız, elde ettiğimiz ve modelimize göre istediğimiz yere uyguladığımız bir çalışma.
Evet, lastik ile nasıl kemer elde edebiliriz onu da gösterdim. Videosuna bakabilirsiniz. Lastikle belinizin göre, bakın bu da bir modeldir. Bunlar hepsi bir teknik çalışması ve tabii ki model olarak da çok yerlerde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda yine gipe olarak çalıştığımız bir başka bir çalışmayı göstereceğim. Daha önce gösterdiğim gibi mesela gördüğünüz gibi burada bir galon, yani geniş lastikle istediğiniz genişliği lastiği de kullanabilirsiniz. Böyle bir, ben tafta üzerine kullandım, çalıştım ama siz bunları istediğiniz kumaş üzerinde de böyle bir büzgü elde edebilirsiniz. Yani gipe bir model elde edebilirsiniz diyorum. Aynı zamanda şöyle bir büzgü çalışması var. Görüyorsunuz, bu da bir modeldir. Bu büzgüyü de çok yerde kullanabiliyorsunuz. Çok güzel bir çalışmalar elde edebilirsiniz. Bu şekilde sizlere göstereceğim. Daha çok modellerim var ama burada bırakalım diyorum. Aynı zamanda şöyle son olarak da mesela biyeleri göstereceğim. Bu biye çalışmaları, şöyle biye çalışmaları. Şuradaki biye çalışması, 3 tane farklı biye çalışması var. Bunların da videoları var. Lütfen bakın bunları ve bu şekilde toparlayıp kendi gözünüzün önünde bulunduracak bir dosya yaparsanız, benim gibi benim dikiş dosyam diyerek yaparsanız çok faydalanacağınıza eminim. Aynı zamanda tabii ki bunları sizlere hazırladım. Sizler için daha iyi bir örnek ve bir model olarak elinizin altında bulunmasını istediğim için söyledim. YouTube kanalım ile tanışın lütfen. Sizlere bir fırsat. 40 yıllık deneyimimi, tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım için sizlerden destek bekliyorum. Ben şöyle söylüyorum. Kendiniz için var mısınız diyorum. Varsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Unutmayın ki yaptığım bütün derslerim, modelist dikiş ve modelistlik dersleri, tasarım ve moda dersleri sadece sizler için. Bunlar ücretsiz olduğunu biliyorsunuz. Bunların PDF dokümanını koyacağım. Oradan alıp kullanmanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.